Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Arda gerçekten de çürük elma mı yoksa hainlik mi yapıyor? Tabii ki de arkadaşlar bizler Arda'nın hainlik yaptığını düşünmüyoruz. Ama detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir iki ihtimal var arkadaşlar. Arda'ya şantaj yapıyor olabilirler. Bir diğer ihtimal ise arkadaşlar gerçekten de Arda haindir. Tabii ki de bizler böyle olduğunu düşünmüyoruz. Sizler de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Hüsnü Çoban ve eşi arasında tabii ki de şöhretinden dolayı olaylar çıkması muhtemelen eşinin bu şöhret olayından tamamen rahatsız olduğunu görüyoruz. İlerleyen bölümlerde Hüsnü Çoban'a bu işi bırak, tekrardan polisliğe geri dön diyerek Hüsnü Çoban'ı Rıza Baba ve ekibine tekrardan kazandıracağını düşünüyoruz. Kimler Hüsnü Çoban artık şöhret işini bıraksın ve Rıza Baba'nın ekibine katılsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı görelim. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.